Mutlu akşamlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bu akşam da keyifle izleyeceğinizi ümit ettiğimiz bir Başkanlar Konuşuyor'la sizlerin karşısındayız. Başkanlar Konuşuyor, yerel gündemi ve yerel seçimleri bütün hızıyla takip etmeye devam ediyor. Yaşadıkları bölgenin sorunlarını çözmek ve bazı hizmetleri karşılamak amacıyla halkın oylarıyla seçilen yöneticiler seçildikleri günden bugüne neler yaptılar? Yaşadıkları kentlerin sorunlarını çözebildiler mi sorusunu yaklaşık 3 yıldır biz sizin yerinize sorduk. Hem bölgeyi hem Türkiye'yi bilgilendirdik ve geldi seçim arifesi dedik. Seçime çeyrek kala yaklaşık 3 aylık bir süre kaldı ve bu süre içerisinde de yine başkanların seçim çalışmalarını, seçimlerdeki projelerini ekranlarımıza taşımaya devam ediyoruz. Efendim bu haftaki konuğum Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Asım Güzelbey. Başkan Güzelbey ile yeniden adaylığının yanı sıra, yeniden aday olmasının yanı sıra 5 yılda Antep'te gerçekleştirilen çalışmaları birlikte değerlendireceğiz burada. Dünya kenti olma yolunda yapılan çalışmalar neler? Başkan Güzelbey Gaziantep için neler yaptı? Yapımı devam eden ve yeni başlayacak olan projeler neler? Raylı sistem ne zaman hayata geçecek? Başkan Güzelbey hakkında çıkan açıklamalarla ilgili bize neler söyleyecek? Bütün bu soruların cevaplarını bu programda bulacaksınız. Bu arada sevgili izleyiciler, canlı yayın boyunca telefon aracılığıyla ve elektronik postayla sorularınızı Başkan Güzelbey'e yöneltebilirsiniz. Programın hemen başında isterseniz sizlere telefon numaralarımızı hatırlatalım. 0312 alan koduyla 591 33 26. Elektronik posta adresimiz ise başkanlarkonuşuyor@sestv.com.tr. Bu arada Başkan Güzelbey'in çalışmalarından memnun musun sorulu mini anketimiz de dün itibariyle başladı ve program sonuna kadar devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz de bu ankete tabii ki katılabileceksiniz. Konuklarımızın yaptığı çalışmaların olumlu veya olumsuz olduğunu sizler belirleyeceksiniz. Programımızın sonunda da anket sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Efendim bu arada web sayfamız aktif durumda. Programların tekrarlarını ve ayrıntılarını web adresimizden takip edebilirsiniz. Şimdi sizleri Gaziantep izlenimleriyle baş başa bırakıyoruz. Sonrasında Başkan Güzelbey ile burada sohbetimize başlayacağız.
Gaziantep, dünyanın en eski yerleşim merkezlerinden birisi. Muhteşem bir tarihi dokuya sahip. Günümüzde ise Gaziantep modern bir şehir olma yolunda hızla ilerliyor. Gaziantep'e gittiğinizde önce Gaziantep Kalesi'ne çıkmalısınız. Kale tüm heybetiyle şehrin tam ortasında duruyor ve çıktığınızda gördüğünüz Gaziantep manzarası insanı büyülüyor. Bu şehir han ve hamamlarla süslü. Kalenin etrafında bulunan tarihi Naip Hamamı da Gaziantep'te bulunan önemli tarihi mekanlardan birisi. Günümüzde ise hala kullanılmakta. Naip Hamamı'nın biraz ilerisinde ise 675 yıllık bir kır kahvesi yer alıyor. Yıllanmış bu kır kahvesinde 40 yıl hatır için kahve içmeden kalkmayın. Zeugma kentinden kurtarılan mozaiklerin bulunduğu Gaziantep Müzesi, dar sokaklara gizlenmiş el emeği göz nuru eserlerin icra edildiği Bakırcılar Sokağı ve ülkemizin en büyük hayvanat bahçesi Gaziantep'i görmeye değer kılıyor. Altyapı, üst yapı, sosyal ve kültürel alanda tüm çalışmalarına devam eden Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey, projelerini canlı yayında Bekir Gündoğan anlatıyor.
Bildiğiniz gibi Gaziantep'te bizden önceki 15 yıllık dönemde Cumhuriyet Halk Partili bir yönetim iş başındaydı. 28 Mart 2004 seçimlerinde Gaziantep'li vatandaşlarım, Gaziantep'li kardeşlerim tercihlerini AK Parti'den yana kullandılar. Cumhuriyet Halk Partili belediyenin idaresi altındaki Gaziantep'te 10 yılda 1993-2003 arasında, lütfen bunu dikkatle izleyin, 810 bin metrekare sati kaplama asfalt yapılmıştı. Bizim 2004 yılından bugüne kadar yaptığımız sati kaplama ise 1.483.000 metrekare olmuştur. 10 senede 574 bin metrekare sıcak karışım asfalt yapılmıştı. 5 senede biz neredeyse bunun iki katı 994 bin metrekare sıcak karışım asfalt döktük. Gaziantep'in altyapısına, güzelleşmesine, kalkınmasına, birikmiş sorunlarının çözümüne, kısacası Gaziantep'lilere harcamıştır. Gaziantep'te daha yapacak çok işimiz var. Ama çekemeyenler, kıskananlar, hazmedemeyenler, onlar Gaziantep'imize de iftira kampanyası başlattılar. Bunu hangi medya grubunun yaptığını da gayet iyi biliyorsunuz. Yaptılar da ne oldu? Durdu mu? Hayır. Durmak yok. Yola devam diyoruz. Bu ilimizi tarihine, kültürüne, potansiyeline yaraşır biçimde imar etmeye devam edeceğiz. Başladığımız projeleri bitirecek yeni dev projeler, yeni büyük yatırımlar yapacağız. Ve Gaziantep'te Büyükşehir Belediye Başkan adayımız yeni dönemde de Asım Güzelbey kardeşimizdir.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey. Merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Evet efendim, tekrar merhabalar diyoruz. Gaziantep'in kısa bir tanıtımı ve Başbakan Tayyip Erdoğan'ın 1 Ocak'ta yaptığı adaylık açıklamasını da bu arada ekranlarımıza taşımış olduk. Evet, konuğumuz Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Asım Güzelbey. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hizmete susamış bir vaziyette.
Devam diyorsunuz, yola devam edeceğiz diyorsunuz.
Evet.
Hayırlı olsun diyorum öncelikli olarak.
Sağ olun. Çok, çok teşekkür ediyorum.
Yeniden Başbakan tarafından da açıklandı adaylığınız. Bir 5 yıla daha yeniden talipsiniz Gaziantep'te. İsterseniz izleyicilerimize kısaca ben sizin bir özgeçmişinizi aktarayım.
Evet.
Sonra bu 5 yılın değerlendirmesini, iftira kampanyalarını, yapılan çalışmalarını hepsini tek tek irdeleyelim sizinle. Efendim, Doktor Asım Güzelbey, 1951 Gaziantep doğumlu, ilk orta ve lise öğrenimini 1968'de tamamladıktan sonra 1974 yılında tıp fakültesini bitirdi. 1974-78 yıllarında ortopedi ihtisasını yaptıktan sonra İsveç'te Karolinska Hastanesi'nde diz cerrahisi eğitimi aldı. 81 yılında Gaziantep SSK Hastanesi'nde ortopedi uzmanı olarak çalışmaya başladı. 86'dan sonra da serbest hekimliği tercih etti. 98-2003 yılları arasında özel bir hastanede genel müdürlük görevinde bulunduktan sonra 28 Mart 2004'te yapılan yerel yönetimler seçimlerinde rekor bir oyla, yani %57.3'lük bir oy oranıyla Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Hekimlik yıllarında 92 Harp sonrası Azerbaycan'da gönüllü doktor olarak çalıştıktan sonra 99 Marmara depremi, 2003 Bingöl depreminde de gönüllü sağlık ekibinde başkanlık yaptı. Doktor Asım Güzelbey evli ve iki çocuk babasıdır. Evet Sayın Başkan, rekor bir oyla dedik. %57.3'lük bir oyla seçildiniz ve yaklaşık 5 yıldır bu görevi yürütüyorsunuz. Gaziantep'te Sayın Başbakan'ın da söylediği gibi dünya kenti olma yolunda büyük adımlar atıldı Gaziantep'te. Bu 5 yılda neler yapıldı? Öncelikli olarak bunun kısaca değerlendirmesi, yapılanları anlatmanızı isteyeceğim. Sonra yine ayrıntılı konularımız var sizinle ilerleyen bölümlerde konuşacağımız.
Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Bizi izleyen herkese iyi akşamlar diliyor ve saygılar sunuyorum. Gaziantep'te neler yaptık noktasına girmeden önce Gaziantep için çok önemli bir konuyu belirtmek istiyorum.
Evet.
Gaziantep'te bir kimlik değişimi yaşandı. Daha doğrusu Gaziantep gerçek kimliğine kavuştu bu 5 yılda. Gerçek kimlik derse nedir diye sorarsanız, Gaziantep dünyanın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Binlerce yıllık tarihi var.
Evet.
Bazılarına göre 5000 yıl, bazılarına göre 7 yıl falan. Ama Şu bir gerçek ki asırlardan beri Gaziantep değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve daima bir huzur şehri, barış şehri, sanat şehri, ticaret şehri ve sanayi şehri olmuş.
Evet.
Bugüne geldiğimizde Gaziantep geçmişine sahip çıkan, geçmişinde var olan tarihi ve kültürel kimliğini modernlikle birleştiren bir şehir oldu. Bunun yanı sıra tabii ki Gaziantep'te sanayi son derece önemli bir yer işgal etmektedir. Ama Gaziantep'teki sanayi kültür ve sanatla desteklenmeye başlandı. Yani özet olarak şunu söyleyebilirim. Gaziantep'te son 5 yılda bir kimlik değişikliği oldu. Tarihi ve kültürel kimliğine sahip çıkan, modern şehirciliğin bütün vasıflarını bünyesinde barındıran ama burada kültürü ve sanatı ihmal etmeyen bir sanayi şehri. İşte ben kısaca Gaziantep'in son 5 yılını böyle özetleyebilirim.
Şimdi aslında anlatmaya başlamadan önce kısa bir hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Siz aslında ciddi borçlu bir Büyükşehir Belediyesi de devraldınız.
Evet.
Şimdi bu 5 yılları değerlendirirken tabii ki bunu da göz önünde bulundurarak değerlendirmek gerekiyor. Yaklaşık yanılmıyorsam 1 milyon 226 bin küsür milyon dolarlık bir borçla, yaklaşık 2 katrilyonluk bir borçla, evet, o civarda bir borçla devraldınız.
Evet. Katrilyonlarla ölçülen bir borç. 1,5 katrilyon bir borç. Evet.
Ve bunun yanında da 5 yılda neler yapıldı bu borcun yanında kökleşmiş sorunlar vardı.
Evet.
Bu sorunları çözdünüz. Bunları başlıklar halinde alalım sizden.
Şöyle söyleyebilirim. Birkaç tane resim göstermek istiyorum.
Tabii.
Özellikle Gaziantep'i bilen insanlar için Gaziantep'teki değişimi daha iyi anlayabilirler. Yani dün Gaziantep neydi, bugün Gaziantep neydi?
Evet, arkadaşlarımız onu ekrana getirecekler şimdi.
Şöyle bir, eğer göstermek imkanı olursa ve şu soruyu soruyorum. Burası neresi? Özellikle ben bunu Gaziantep'i bilen ama uzun yıllardan beri Gaziantep'e gelmeyen insanlara soruyorum. Yani Ankara'da yaşayan veya İstanbul'da yaşayan insanlar acaba Gaziantep'i tanıyabilecekler mi? 10 tane resim göstereceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, ekrana verelim. Birazdan vereceğiz o resimleri.
Peki.
Onları da şey yapalım arkadaşlar, hazırlıklarını yapsınlar.
Bizim Gaziantep'teki en çok uğraşımız şu oldu. Gaziantep bir sanayi şehridir. Doğru. Ancak Gaziantep'teki sanayinin yüksek teknoloji olmadığını hepimiz biliyoruz. Bugün yüksek teknolojiye kaymadığınız müddetçe sadece tekstil ağırlıklı bir sanayide maalesef ileride bir takım sıkıntıların olacağı
Evet, malum.
sürpriz değil. Bugün 50 dolara çalışan Çin ile Hindistan'la bizim rekabet etmemiz için yüksek teknolojiye girmemiz lazım.
Bugün biz 1 milyon 250 bin nüfuslu bir şehiriz. Eğer Gaziantep olarak var olmak istiyorsak, bu şehirdeki işsizlik sorununu çözmek istiyorsak, bu şehirdeki insanların hayat standartını yükseltmek istiyorsak, sanayiyle beraber yürüyecek yeni bir cazibeye ihtiyacımız var.
Yeni bir alternatif bulma zorunluluğunuz vardı.
Alternatif, beraber yürüyecek bir cazibe. Bu cazibe nedir diye sorarsanız, bu cazibe turizmdir, kültürdür.
Evet.
Bugün turizm dendiği zaman hiç kimse sadece denizi, güneşi veya kumu hatırlamasın. Başka bir turizm var.
Tarih.
Tarih turizmi, kültür turizmi, inanç turizmi, sağlık turizmi. İşte Gaziantep'te bunların hepsinin altyapısı var.
Evet.
Önemli olan bunları su yüzüne çıkartmak ve Gaziantep'i bu tarafıyla topluma tanıtmak. Dolayısıyla da Gaziantep'in gelir seviyesini artırmak, kazancını artırmak ve insanların refah seviyesini, yaşam standartını yükseltmek.
Evet.
Hedef bu.
Evet. Bu hedeflerle devam etti. Tarih ve kültür açısından da ciddi çalışmalar yapıldı. Onların ayrıntılarına da gireceğiz. Şimdi arkadaşlarımız bilgisayarla ilgili bir sıkıntı var. Onu aslında alıp o bilgisayar arkadaşlarımız şey yapabilirler, düzeltebilirler. Onu düzelsinler. Görselleri de irdeleyeceğiz.
Evet.
Siz nasıl bir Gaziantep dediniz, onu göstermek lazım.
Çünkü görmek lazım.
Onu izleyicilere de gösterelim. Şimdi 5 yıla geldiğimizde sosyal ve kültürel alanda da çok ciddi çalışmalar yapıldı. Kurslar açıldı, eğitim ve kültür alanında ciddi çalışmalar yapıldı. Bunların hepsi önemliydi ve bu çalışmaları da yaptınız. Ayrıca 9 tane köprülü kavşak yapıldı. Trafik alanında bir rahatlama söz konusu oldu. Bu rahatlık da sağlandı. Bunları da bir başlıklar halinde alalım mı Sayın Başkan?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki bizim kültürel dokuya sahip çıkmamız, geçmişimize sahip çıkmamız çok önemli. Ama bir de bugünün gerçekleri var. Bugünün gerçekleri derken insanların yaşam seviyeleri, yaşam standartları ve bir takım sosyal problemleri hiçbir zaman göz ardı edemeyiz.
Evet.
5 yıl önce Gaziantep'i eğer bir düşünürseniz, her köşe, isterseniz resimden başlayalım.
Hemen resmi gösterin o arada isterseniz. Evet, 5 yıl önce deyince Gaziantep'i nasıl Evet, şimdi
Evet, 5 yıl önce, ben bunu Gaziantep'liler için burası neresi diye soruyorum. Gaziantep'i bilen insanlar için soruyorum özellikle.
neresi Sayın Başkan burası?
Şöyle bir bitireyim resimlerimi.
Evet.
Burası neresi?
Evet.
Ve yine burası neresi?
Evet.
Devam ediyorum. Sörf yapan ve kayıkla gezilen bir şehir.
Evet.
Burası Marmaris, Datça, Göcek falan değil.
Yine burası neresi diyoruz?
Burası neresi? Tarihte geziyorsunuz sanki. 5 sene öncesinde burası viraneydi. Bugün burada gezerken kendinizi farklı bir dünyada hissediyorsunuz. Bir müze. İnsanlar Gaziantep'in son derece ünlü bir yemeğini yapıyorlar. Bunların hepsi tabii ki manken.
Evet.
Yuvarlama yapıyorlar. Biraz kopya vereyim.
Evet.
Ve bir tarihi konak müze olarak hizmet veriyor. Ve şehir merkezinden havaalanına giden bir yol. Burası bir Avrupa şehri değil. Köprülü kavşaklarıyla, tarihi dokusuyla, çocuklar için yapılan mükemmel bir parkıyla ve gemiyle gezilen mekanıyla, tarihi dokusuyla devam ediyoruz.
Yine köprülü kavşaklar.
Yine köprülü kavşaklar, yine tarihi doku, bir kale, kale etrafında sahiplenilmiş bir kültür mirası, kültür hazinesi ve bir gölet.
Evet.
Şehir merkezinde. Burası Gaziantep.
Burası Gaziantep. 5 yılı biz bu şekilde özetledik diyorsunuz bir anlamda.
İşte tabii ki söylenecek çok şey var ama biz burada Gaziantep'in bir başka tarafına değinmek istiyorum. 5 sene öncesinin Gaziantep'ine baktığınız zaman her köşe başında balici ve tinerci, sokak çocukları ve bir takım insanları rahatsız edecek görüntüler.
Evet.
Bunlar tabii ki sadece belediyenin yaptığı bir başarı öyküsü değil. Biz Gaziantep'te daima şunu vurguluyoruz. Gaziantep'te ortak aklın var olduğu bir şehirdir Gaziantep. Valilikle, sosyal hizmetlerle, çocuk polisiyle, emniyetiyle, belediyesiyle bugün Gaziantep'te özellikle sokak çocukları konusunda çok önemli bir mesafe almıştır.
Evet.
Bu mesafe dünün balici ve tinercilerinin bugün topluma kazandırıldığı ve onlardan istifade edildiği bir Gaziantep yaşanmaktadır. Ben önce bu başarı öyküsünü bir anlatmak istiyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü bu belki bazı illeri sokak çocukları, baliciler, tinerciler şu anda çok rahatsız etmeyebilir.
Ama yakında başlarına da gelebilir şu şartlarda.
Ama yerel yönetim olarak bu bizim görevimizdir diyoruz.
Tedbirini almak gerekiyor.
Biz şöyle başladık. 5 sene önce Gaziantep'te ben belediye başkanı olarak bir misafirimle kalenin etrafında gezememiştim. Her mazgaldan 2 tane balici ve tinerci çıkmıştı. İnsanları rahatsız eden bir görüntü vardı. Ama bunların hepsi öyle çok da masum değildi. Devlet hastanesinin içinde maalesef bir güvenlik görevlisini öldürmüşlerdi. Baliciler ve tinerciler. Biz önce olaya şöyle yaklaştık. Bir master plan yaptık. Ve bir veri tabanı oluşturmaya çalıştık. Gaziantep'te ne kadar balici tinerci var? Ne kadar sokak çocuğu var? Bunların ne kadarı madde kullanıyor? Bunların ne kadarı suç örgütlerinin eline düşmüş? Ne kadarı düşmemiş? Önce ciddi bir veri tabanı oluşturduk. Baktık ki bunlar iki çeşit. Bir kısmı Masumane sokakta peçete, mendil satan, tartı tartan çocuklar. Ama bir kısmı madde kullanan ve maalesef suç örgütleri tarafından da yönlendirilen çocuklar. Bunları hemen birbirinden ayırdık. Ve özellikle birinci grup, yani madde kullanmayan, suç örgütlerinin eline düşmemiş ama suç örgütlerinin hedef kitlesi olan çocuklar. Önce bunları sahiplendik. Bunları akşamları alıp evlerine götürmeye bir ekip kurduk. Çünkü bunların evleri genellikle şehrin 6-7 kilometre dışında ve kenar semtlerde yaşayan çocuklar. Bu çocuklar akşamları eğer evlerine gitmezlerse balicilerin ve tinercilerin hedef kitlesidir. Önce bir bunlarla uğraştık. Daha sonra baleci ve tinerci dediğimiz uyuşturucu kullanan çocukların mekanlarını tespit ettik. Ve birebir biz bu mekanlara gittik. Bu çocukları bulduk. Bu çocukları sahiplendik. Ama olaya biz daima sevgiyle yaklaştık. Bu çocukları hiçbir zaman polisiye tedbirlerle, polisle, copla filanla dağıtmaya çalışmadık. Tam tersine gittik. Elinden tuttuk. Bizim bir merkezimiz vardı. Oraya götürdük, karnını doyurduk, yedirdik, içirdik. Üstünü başını değiştirdik. Bunların içinde eğer okula gönderilme imkanı olanlar varsa onlara sahiplendik. Meslek öğretmeye başladık. Ama gördük ki bir yerde tıkanıyoruz. Bizim daha geniş kapsamlı bir merkeze ihtiyacımız var. Ve bu merkezde biz bu çocukları sahipleneceğiz. Bu çocuklara iş öğreteceğiz. Evet. Bunlardan sonra verim alacağız. Gaziantep'teki tarihi dokunun rehabilitasyonu, tarihi dokunun sahiplenmesi bizim dönemimizde başladı. Tabii ki bunları yaparken özellikle taş ustasına ciddi ihtiyaç hasıl oldu.
İhtiyaç vardı.
Çünkü siz evleri restore edeceksiniz ama taş ustası 3-4 tane. Aldık biz bu ustaları, bunlara birer belge verdik, ustalık belgesi. Bir de okul açtık. Taşçılık okulu. Taşçılık. Türkiye'de yok, bunun örneği yok. Şöyle örneği yok. Bizim taşçılık okulunun öğrencilerin tamamı sokakta yaşayan, sokakta çalışan baliciler ve tinerciler.
Sokakta çalışan, yaşayan çocuklar.
Bir müddet sonra baktık ki bizim bu taş kurslarında bu çocuklar bir müddet sonra uyuşturucu kullanmamaya başladılar.
Bir bakıma rehabilite oldular. Yani bu kurslarla birlikte.
Kesinlikle rehabilitasyon.
Arkadaşlar bilgisayardaki görüntüleri de ekrana verirlerse hem Sayın Başkan anlatırken onunla ilgili görüntüler de var. Evet.
Bu çocuklar taş yontmaya başladılar, şömine yaptılar, barbekü yaptılar ve bunların da tekrar satışı söz konusu oldu ve geriye dönüşü oldu.
Evet.
Daha sonra büyük bir merkez yaptırdık. 15 bin metrekare alan üzerinde bu çocukların hem barınabildiği, hem meslek öğrendiği, hem bilgisayar öğrendiği, mozaik yaptığı bir merkez.
Evet.
Bugün bu merkezimizde bu çocuklar, dünün balici ve tinercileri bugün bu merkezde bilgisayar öğreniyorlar, program yapıyorlar, okuma yazma öğreniyorlar ve mozaik yapıyorlar. Ama bu merkezimiz Türkiye'de olmayan, eşi olmayan bir merkez. Çünkü ihtiyaca göre belirledik ve ciddi olarak, bilimsel olarak bir program sunarak bu çocuklara sahip olduk. <coughs> Bugüne geldiğimizde Artık Gaziantep'te her köşe başında baleci ve tinerciyi göremiyoruz, bulamıyoruz. Hatta insanlar bize soruyorlar. Ya diyorlar eskiden bunlar sürüyle gezerlerdi sanki, orduyla gezerlerdi. Bu çocuklar nereye gittiler? Bu çocuklara işte sahip olundu. Bu çocuklar aslında bir yere gönderilmedi. Ama bu çocuklara sahip olundu. Bu çocuklar topluma kazandırılmaya çalışıldı. Bu resmi gördüğünüz resim özellikle çok önemli.
Evet, şimdi bu görüntüyü, evet, evet, evet.
Bu çocuk dün sokakta yaşayan, sokakta kalan bir çocuktu. Bugün şu gördüğünüz mozaiği bu çocuk yaptı ve bu gördüğünüz mozaikte tam 30 bin tane tabii taş var. Ve bu noktaya geldi artık bu çocuklar. Bir kısmı taş yontuyor, bir kısmı meslek öğreniyor, bir kısmı mozaik yapıyor ve bugüne geldiğimizde artık bunların bir sahibi var.
Evet.
Sahibi belediye, yani yerel yönetimler. Biz çocuklarımıza sahip olmak zorundayız. Eğer ve biz bunlara sahip olurken ileride bu çocuklar bizi tehdit ederler, bizim için tehdit unsuru olurlar diye yanaşmadık. Biz önce bu çocukları topluma kazandıralım diye yanaştık ve sonunda da bir başarı öyküsü ortaya çıktı ve Gaziantep'te çok önemli bir noktaya gelindi.
Evet arkadaşlar.
Sadece sokak çocukları meselesi değil. Gaziantep'te belediye olarak sağlığa da el attık. Geçen sene 200 bin insanı bizim sağlık ocaklarında, sağlık merkezlerinde tedavi ettirdik. Burada son derece güzel, son derece modern bir sağlık hizmeti verilmekte. Özellikle benim hekim kimliğimden de olsa gerek, ben sağlık ocaklarına, sağlık merkezlerine son derece önem vermekteyim.
Evet.
Ve bugün özellikle kenar semtlerde, özellikle dar gelirli insanların yaşadığı yerlerde belediyenin açtığı sağlık merkezleri, belediyenin açtığı sağlık ocakları büyük bir itibar görmektedir. Biz bundan esinlenerek şu anda bir tane de hastane yaptırıyoruz. 50 yataklı
Belediye hastanesi olacak.
belediye, ama şöyle, biz çalıştırmayacağız. Biz yap işletnen ihalesini yaptık.
Özele vereceksiniz.
Biz arsayı tahsis ettik. <coughs> Yapacak olan vatandaş 30 sene boyunca çalıştıracak. 30 sene sonra hastaneyi belediyeye terk edecek. Ama 30 sene bu şehirde, Düztepe dediğimiz bir semtte, genelde de dar gelirli insanların yaşadığı bir bölge, orada bir sağlık hizmeti vereceğiz. 5 sene evveline geldiğimiz zaman bugün arada özellikle fakir fukara açısından şöyle bir fark var. Şunu iddia ediyoruz, Gaziantep'te benim karnım açtır diyen insan kalmadı. Belediyenin kurduğu bir gıda bankası var. Geçen sene 100 bin kişiye kuru gıda yardımı yaptık. Ama biz bunu yaparken belediye bütçesi dışından elde ettiğimiz kaynaklardan, yani hayırseverlerden aldık. Aldık verdik. Makarna aldık, un aldık, şeker aldık. Yani sonuçta insanlar bize güvenmeye başladılar ve belediye bir talepte bulunduğu zaman biz mesela 100 kilo makarna istiyoruz, 300 kilo geliyor.
Biz 10 çuval un istiyoruz, 50 çuval geliyor. Bir yerden tavuk alıyoruz, bir yerden et alıyoruz, bir yerden yağ alıyoruz ve tamamen bizim belirlediğimiz, asla siyaseti sokmadan, asla hatır gönül ilişkilerine girmeden tamamen gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz.
Siz çok eleştirilmediniz o zaman bu yardımlardan dolayı Sayın Başkan.
Eleştiri haklı,
Biliyorsunuz yani bu son dönemde bu sosyal yardımlarla ilgili bir karalama kampanyası başlatıldı. Ben bunu her zaman iddia ediyorum programlarımdan dolayı. Belki bir sosyal patlamanın önüne geçen yerel yönetimlerdir, yerel belediyelerdir diye, ama tabii ki bu seçim arefesinde bir karalama yapıldı.
kesinlikle.
Bununla ilgili size demek ki fazla karalama <laughs> gelmedi yani, bilmiyorum.
Şimdi halka tepeden bakan insanlar, halkın derdiyle dertlenmeyen insanlar bu yardımın önemini bilemezler.
Yani çok sadaka ve dilenciliğe alıştırdığınız için insanlar öyle algılanıyor.
Bakın burslar için bile dava açtılar.
Evet, o burslarda maalesef
Biz Gaziantep Belediyesi olarak 5000 öğrenciye burs veriyoruz ama bu fakirin fukaranın dilinden anlamayan Cumhuriyet Halk Partisi burs için dava açtı ve önümüzdeki dönemde ne olacak bilmiyorum. İnanın eğer belediye o bursu keserse okulu bırakma durumunda olan binlerce öğrenci var.
değil mi?
100 tane 200 tane değil. Tabii o insanlar hep bunlara tepeden baktıkları için, bunların yaşam şartlarını, yaşam standartlarını bilmedikleri için belediyeler tarikatlara burs veriyor, belediyeler yandaşlarına burs veriyor diye. Biz asla ayrımcılık yapmadık, asla adam kayırmadık. Gerçek ihtiyaç sahibine gıda dağıttık, gerçek ihtiyaç sahibine meslek öğrettik, gerçek ihtiyaç sahibine de burs veriyoruz.
Balık tutmayı öğrettik diyorsunuz biz.
Bakın ben geçenlerde bir semtte bir eve girdim, bir hasta bir kızcağız vardı. Bizim bursumuzla okuyormuş üniversitede. Bu ara diyor okula gidemiyorum. Eğer diyor bursum kesilirse kızcağız hasta, ben okulu